Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz babacığım? Pofitik aldık. Bir de Belisa aldık.
Kapattık aldık. Evet.
Pofitiğimize bir bak bakayım nasıl yapılıyor, göster arkadaşlarına. Şimdi bunları böyle yaptıktan sonra çok güzelmiş bu. Bir de Belisa aldık. Hemen açalım Belisa'mızı. Belisa'mızın bir atı var. Bir de kendisi var. Bakalım atımızı açalım arkasından. Sen de bana yardım edebilirsin.
Ben açıldığını bilmiyorum.
Aa, atımızın rengi nasıl?
Aa,
Nehir? Saçları da çok güzelmiş.
çok güzel. Açalım mı önce sen?
Belisa'yı nasıl bindireceğiz? Bakalım böyle mi bindireceğiz?
Önce şunu çıkartalım.
O çıkmaz.
Ama çıkartalım.
Ha, saçı mı bakayım?
Hı.
Wow, kocaman saçları var. Bir sürer misin atı sen? Tık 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 tık.
Bu ne? Bu ne baba? Nereye?
Bakayım. Birazcık çıkmış ama. Şöyle tutalım şimdilik. Böyle Belisa'yı da bindiriyoruz. Belisa böyle geziyor. Çok güzel.